Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lig maçı yapacağız. Bir tane yapacağız. Böyle her gün part bir maç yapmıştım. Video kayıtını yanlışlıkla sildim. Ama Griezmann'ımız El Fatiha oldu. Fatiha. Çok pis kaydım arkadan. <coughs> El Fatiha oldu. Griezmann sağ açık lazım. Hemen maça geçmek istiyorum. Puan takas et. Sağ açık, sağ açık. Lütfen sağ açık olsun. Yes, sağ açık. Mendy al 99. Hemen bir kadroları değiştirip bum ve geldi. Drogba. Drogba. Drogba aşırtma. Diaby. Diaby. Şimdi kaldırıp taşı pırlantaya mı karşı? Çık çık. 1-0. Başlar başlamaz gol. Atabilirdim ama atmadım. Ben uzaktan denerim. Şimdi orta sahadan bir gol atmıştım Mbappe ile var ya. Ben hayatımda bu online maç yaparken sadece bir iki kez gol attım serbest vuruşta. Serbest vuruşlarım iyi, her zaman serbest vuruş yerinden denemeler yaparım. Bir vururum üst direk, yan direk, her ya da kaleci kurtarır. Hep öyle oluyor. Bir tane attım. Nasıl diyeyim? Tam nasıl olsun? Şu taraf bakın şu. Evet tam nok. Dur göstereceğim şimdi. Camavinga, Edward Camavinga. Tekrar. Çık. Yanlış olmaz. Biraz daha. Çık çık. Tam işte bakın şuradan attım. Tam buradan bir serbest vuruş çaktım. Yüzlük Messi'yle var ya adam oyundan çıkardı. Camavinga, Costa. Drogba! Direkt! Direkt! Direkt Drogba. Vinicius Junior, Junior, Junior. Junior! Yine olmadı Junior. Junior, Junior, Junior. Drogba çok kötü direğe takıldı. Tam şu yan direğe ya.
Kylian Mbappe, Carlone, Mbappe sağ ayaklı mı? Sol oluyor bura. O zaman şöyle. Of! Nasıl vuruyorsun o kadar iyi ya? 2-0. Vinicius Junior. Çok kolay goller. Bu grafiklerini yükseltsem çok iyi. Lan yanlış konuşuyorum. Grafiklerini diyorum yükseltsem de bunların çok iyi olacak. Ama şey bu eFootball Ligi, eFootball diyorum, ligin kısmında çok kasıyor ya. Anlamsız şekilde çok kasıyor. Diaby ile bir açıkma geliyor mu? Easy. 3-0. Hop yaptı hareketinde. 3-0. Ataktayız şu an. Edward Camavinga. Camavinga. Yeah. Come on. Oo, geçelim gidelim. Geldim. Oo. Çok kötü bir vuruş. Adamın direkt önüne cibelek. <coughs> Camavinga. Yeah. Lan atsam ne olacak, atmasam ne olacak? Sanki atacağım da. Abi. Şöyle bir. Hop, hayır ya. Beleş penaltı kazanacaktım. Panenka'yla. İkinci yarıya geçip gele. Evet, atağa çıktık. Drogba. Drogba ya. Bayazıt. Yıldırım Bayazıt. Musa Diaby. Diaby. Yine aşık. Aa! Aklıma şimdi getirecektim. 101 De Bruyne uzaktan vuruşu çok iyi. Şut gücü 97 diyebiliyorum. Abi. Nerede lan bu 101 De Bruyne? Oğlum dur, De Bruyne değil mi? 101 De Bruyne. Hatta gösteririm şimdi.
Ben neden
Ya. De Bruyne. Uf. Yeter.
De Bruyne.
Lan benim çocuğum.
Hatta bakın 101 De Bruyne. 97 şu an gösteriyor. Şöyle bir Trivela orta gelir mi?
Otur şunu. Çal çal. Dur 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 dur.
Trivela gelmedi Neymar.
Oha bu fena.
Çok kötü gitti. Oo dur, yeni açı. Çok iyi.
Adıma nation
Mindi kaldırım taşı pırlantaya mı karşı?
Koma bordu.
Olay her zamanki gibi.
Omo.
Drogba.
Omo bordu. Omo bordu.
Diaby! Çok iyi gol.
Bordu.
Yap bir hareketini şöyle, kulağını şey yapıyordu.
Amata.
Yap bir hareketi. Ne yapıyor? Hoppala yapıyor. Yani hiç umursamıyor. Gol attım ama ne olacak? K Yılmaz. Drogba. Bak hat-trick geliyor Diaby ile. Hay senin ayağını. Ya ne biçim. Hocam sakatlanmadı daha, bir şey bile yapmadı. Vinicius'un ayağı adamın içinden geçmiş. Hayır öyle kaymak olarak değil. Bildiğin adamın o nasıl diyeyim böyle vurmuş. O da adamın bacağının böyle ortasından geçmiş. Drogba baba. Aha 101 De Bruyne yakalamıştım şimdi. Of, şimdi geliyor mu? İzleyin. Müthiş gol. Müthiş arkadaşlar, var ya dünyada böyle eşsiz benzersiz bir gol bulunmaz. Müthiş bir goldü. Vallahi 100 bin like. Şaka şaka, o kadar da değil. Sağ. Kavamina yeah come on. De Bruyne! 36 metre galiba. De Bruyne füzeyi öyle bir çaktı ki. Kevin De Bruyne. Füzeyi çakanze yaptı. Füzeyi çakanze.
Z takım.
Füzeyi çaktı adam ya. Bakalım tekrar. Füze öyle bir köşeye çakmış ki. Oğlatıyor resmen. Şöyle bir foto da çekelim.
Fotomuzu çektik. Olmadı yine de. Bir şey olmaz. Onu ben sonra video ayarlarım, videolardan bakarak keserim. Video kapağı yaparım. Drogba. De Bruyne ama müthiş yaktı adam. Drogba. Hiç olmuyor. Drogba. Drog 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 baba. Drogba. Drogba da müthiş bir çakar sahipti. Onu da çakamadık ama müthiş attı De Bruyne ya. Hayatımda izlediğim en güzel gol olabilir PES'te. Oha ne yaptı lan? Yamuldu lan şey. Theo.
Telefona.
Kampa ya. Tam neşeliyken hep neşemiz son anda bozuluyor. Al al kaydım. Hadi kırmızı ver. Hakem hadi kırmızı ver. O kavga ediyorlar. Japonlu dedi. Bakalım ne yapmışız. Allah bilir ne yapmışız. Top geliyor. What? Adam düşmemiş bile. Hadi sen buradan atacaksın da. Şükür ol. Sen buradan atacaksın. Ben de pesi bırakacağım. Tabii efendim. Öf Diaby'ye müthiş top. Diaby. Bayazıt. Olmadı. Vinicius baskıyı yaparsa alırlar. Son dakika size müthiş bir gol daha izleteceğim. Var ya bugün müthiş bir maç oldu ya. Ve bitti. Kazandık. Kazandık. Kazandık da kazandık. Kazandık. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.